Arkadaşlar şu an iPhone beş S'e on T L'ye kılıf aldım. Şimdi bunun incelemesine bakalım. Yanımda da iPhone beş S var. Şöyle göstereyim. Şimdi onu takacağız. beş S'e aldığım kılıf. Başka beş S kılıfı almamı istediğiniz, videosunu çekmek mi istediğiniz beş S serisinin kılıfını almamı istiyorsanız yoruma yazın. Alalım. Şimdi de telefonumuzu alalım. Telefon açılmıyor çünkü bozuk. Şöyle göstereyim, görüyor musunuz? Şu tarafta bir tane çizik var. Şey Apple logosunun üstünde de çizik var. Bozuk. iPhone beş S'ini aldım. Böyle beş S'e şık dursun diye birisini kandırırken kullanayım diye o var. Eski telefonum. Şu an iPhone altı kullanıyorum. iPhone altıdan çekiyorum. Ekranda bir tane nokta gibi bir şey gözükebilir. Arası kamerası bozuk. Göstereyim, böyle tam ekran yapınca böyle güneşliyor ama orasında bir şey olmaz. Kılıfa dönelim. Hissiyatı verdiği hissiyatı çok güzel. Çok güzel, beğendim. Yarısındakini de beğendim. Lacivert. Lacivert böyle. Çok güzel lacivert. Telefona şık durdu. Çok güzel. Kanalıma abone olmayı, böyle başka beş S kılıf almamı istediğiniz varsa yoruma yazın ve de. Bye.